Evet, bugün sizlerle Biogame'in Giant, BMG7 Giant model, yani profesyonel oyuncu mouse'u denilen ürününü inceleyeceğiz. Şimdi ben bu ürünü çok araştırdım. Alan herkesin memnun olduğu bir ürün. Daha memnun olmayan görmedim. Çok bilindik bir marka değil. Ama yorumlardan okuduğum kadarıyla fiyat performans ürünü olduğunu gördüm. Ben de denemek istedim. Şöyle bir kutusu var, gayet şık. Şöyle cırt cırtlı bir kapağı var. Kapağı açtıktan sonra da altta şurada bant var. Banttan çıkarıyoruz. Şöyle buradan çıkarıyoruz. Alttan bir kılavuz çıkıyor. Ürün segment bilgisayarın ürünü. Ben bu segment bilgisayarı 20 yıl önce bile biliyorum, yani bildiğim bir marka. Getirdiği ürünler sağlam oluyordu. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorduk 20 yıl önce de. Şimdi de öyledir muhtemelen. Şöyle bir kutusu var. Kablosu arkada. Şöyle çıkartalım. Sanıyorum 1.8 metre uzunluğunda bir kablosu var. Kablo örgülü kablo arkadaşlar. Örgüler daha uzun ömürlü oluyor. Kablo hissiyatını beğendim. Bayağı kaliteli. Burada cırtını açıyoruz. Bayağı bir uzun kablo karşılıyor bizi. Kablonun ucunda koruma var. USB girişinde. Altın uçlu diye geçiyor bunlar. Tabii ki altın değil. Ama uzun ömürlü, sağlıklı. İletimde iyi. Ürünümüz şöyle bir ürün. Benim elim normal, yani 1.75 boyundayım. O boya göre gayet oturaklı bir mouse. Oturuyor, tam oturuyor. Şurayı çok beğendim arkadaşlar. Şu iki parmak genelde yanda kaldığı için fark etmiyorsunuz ama yoruyor bir süre sonra. Tam oturduğunda şurayı kavraması inanılmaz güzel. Şu şekilde. Ve burasının hissiyatı da çok güzel. Şuradaki doku da güzel gayet. Hemen takalım. Taktık. Böyle yanar döner bir ışığı var. Şu altta da ışığı var. Bu mouse'un en değişik özelliklerinden birisi ağırlıklarının bulunması. Şurada bir kapak var. Kapağı çıkarınca. Bu kapağı birçok inceleme videosunda da çıkarmakta zorlanıyorlar ama bir uğraş sonunda evet. Şöyle. Kapak çıktı, içindekiler çıkmadı bu sefer. Evet, şöyle bir gerdirme yöntemiyle ancak çıkarabildim. İçinde 3 tane ağırlık var. Bu ağırlıkları şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Çıkartıp mouse'un ağırlığını belirleyebiliyorsunuz. Ama bence bu çok oturaklı oluyor şu 3 ağırlıkla beraber. O yüzden ben çıkarmıyorum. Bunu yerleştiriyorum.
En azından şey hissiyatı veriyor. Yani dolgun bir hissiyat veriyor. Mouse bu şekilde. DPI ayarları şuradan artı ve eksi olacak şekilde. Şurada da bir ışık var. Bu ışığa göre işte artırma, azaltma yapabiliyorsunuz. Kendi programı var. Programla ilişkin videolar var zaten. Yeniden çekmedim. Oradan makro atayabiliyorsunuz. Bu DPI'leri ayarlayabiliyorsunuz. Gelelim tekerleğine. Tekerlek hissiyatı çok güzel. Şurada tırtıklı bir yapı var. Benim bu mouse'u tercih etmemdeki en büyük sebep şu double click olayı arkadaşlar. Yani ofis işlerinde de masaüstü işlerde de yani bu klasöre iki kere tıklamak yerine şuna bastığınız zaman bu inanılmaz büyük bir rahatlık. Ayrıca buna da tuş atayabiliyorsunuz ama tuş atamasanız bile bu mevcut şu anda, yani herhangi bir program kurmadan direkt double click olarak çalışıyor. Gayet güzel. Yan tarafa gelecek olursak yan tarafta da tuş atabileceğimiz, yani makro yapabileceğimiz tuşlar var. Şurada da tuşlar var. Çok kullanışlı. Ben alırken tereddüt etmiştim. Yani buraya baş parmağımızı koyduğumuzda acaba elimize ayağımıza dolanır mı diye. Ama bu baş parmak öyle bir oturuyor ki yani tuşlarla alakası yok yani. Yani tuşlara kendiniz basmadığınız sürece basmazsınız. Bu tasarım. Şunun herhangi bir özelliği yok. Ben mouse'u hissiyat olarak çok beğendim. Kavraması falan çok güzel, çok konforlu. Tuş sesi biraz sesli. Biraz ses çıkartıyor. Biraz daha sessiz yapabilirlermiş. Ama onun dışında ben mouse'u genel olarak beğendim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir soruyu yorum olarak alta bırakabilirsiniz.